Ay ay, çok korktum.
Yılan aslana yaklaşıyor. Sokacak, sokacak. Yılan aslanı sokacak. Tarzan geldi, yılanla dövüşüyor. Tarzan aslanla güreşiyor. Aa! Tarzan aslanla güreşiyor. Tarzan aslanla güreşiyor. Tarzan aslan yenecek. Ve yeniyor.
Bırak şunu. Kıracaksın şimdi.
Bir çocuğun elinden oyuncağını çekip almak, onun hayallerini çalmak demektir. Hayalleri olmayan çocuklar hemen büyürler ve artık hiçbir zaman çocuk olamazlar. Hayalleri olan çocuklar büyüseler bile yüreklerinin bir kenarında saklarlar çocukluklarını. Onların misketleri hep ceplerindedir. Ayakkabılarının burnu top oynamaktan hep patlaktır. Paçaları hep çamurlu, sırtları hep terlidir. Hayat onlarla renklenir.
Bırakaydın ayol, çocuk oynuyordu.
Oyuncak mı o Asefa Hanım? Süs o. Süs diye yapılmış, bakmak için. Ali abi, hoş geldin. Buyur geç içeri geç.
Merhaba Neriman.
Böylesi daha münasip oldu. Gel. Balık şöyle temizlenir. Önce şu yüzgeçten girip kafayı keseceksiniz. Arkasından çeviriyorsunuz. Karnına ince bir çizik. Parmağınızı şuraya bastırdığınızda içini verir. Bıçakla çekip alacaksınız. Arkasından temizleyip kese kağıdına koyup müşteriye verirsiniz.
Yalnız ben sizin kadar düzgün ve çabuk yapamayabilirim.
Aldırmayın canım. Herkes başlangıçta birkaç balık heba eder. Artık ben gideyim. Dükkan size emanet. Kolay gelsin.
Osman, oğlum gelsene biraz yanıma. Gel.
Osman niye burada anne?
Osman'ı merak ettim diye denize düştüğünü öğrenince hani sağ olsun Cemile getirdi bana bir görüverem diye.
Cemile nerede peki?
Ali'ye bir kahve yapsan ha Neriman hadi.
Olur, yapayım tabii.
Cemile Osman'ı bana getirdi gitti sonra.
Eve mi gitti anne Cemile? Nerede?
Ne bileyim eve gitmişti zaten. Bana bak. Aylin sana mı geliverdi ha?
Hı hı. Cemile mi söyledi?
Hı hı.
Eve geldi evet. Artık seninle yaşamak istiyorum dedi. Ben de olmaz dedim.
Hah, onu iyi etmişsin ha. Bak aferin sana.
Annem bana ne getirecek akşam biliyor musun baba?
Ne getirecek oğlum?
Kılıç balığı getirecek, hem de sahici, hem de labukadır.
Nereden getirecek? Ha? Oğlum? Annen kılıç balığını nereden getirecek?
Söyleme, anneme söz verdim bir kere.
Kılıç balığı ha? Balık. Balık nereden alınır? Balıkçıdan alınır.
Ne oldu ne kalkıverdin ha?
Aa, niye kalktın Ali abi? Kahveni getirdiydim. Ne oldu şimdi buna böyle?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.